Bismillahirrahmanirrahim. Arifler demişlerdir ki Hak Teâlâ iki cihanı ve onlarda olanın tamamını insan için icat ve mevcud eylemiştir. Ta ki alemde olan sanatlara bakıp eşyada bulunan hikmetleri bilsin. Hepsinin benzerini kendi vücudunda bulduğu zaman nefsini bilmeye erip ondan Allah'ı tanıma kolay olsun. Zira ki Hak Teâlâ Nazm-ı Kerim'inde ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyurmuştur. Hadis-i Kutsi'de ey insan beni tanımak için nefsini bil. Emr-i şerifiyle nefsi bilmenin Rabbi tanımaya vesile olduğunu duyurmuştur. Çünkü Hak Teâlâ insanı kendini tanıması için yaratıp kendi tanınmasını insanın nefsini tanımasına bağlı kılmıştır. Şu halde elbette insana kendi nefsini bilmek istidadını vermiştir. Ta ki nefsini bilmekten yaratıcısını bilmeye erişsin. Nitekim haberde nefsini bilen Rabbini bildi varid olmuştur. Allah'ı tanımanın anahtarı nefsi bilmek bilinmiştir. Nefsi bilmenin anahtarı alemi bilmek kılınmıştır. Lakin Hak Teâlâ'nın alemin ufuklarında olan eserlerinin benzersiz sanatını herkes görüp sırlarına ermek, insan nefislerinde bulunan kudretinin kemal ve tavırlarını tamamıyla bilip nurlarını görmek, ondan yüce istek olan Mevla'yı tanımaya ermek çok şuul, zor ve esrarlı iş bulunmuştur. Zira ki insana mümkün ve müyesser değildir ki dağların tepesine çıka, denizlerin dibine ine ve yerin içine girip sufli alemin her birini görebile ve bütün durumlarına ve sırlarına muttali ola. Göğün üstüne çıkamaz ki feleklerin ve yıldızların incelik ve hakikatlerine tamamıyla erip ulvi alemin durum ve sırlarına gereği gibi vakıf ola. Göklerin melekut alemine giremez ki ruhlar aleminin durum ve sırlarına gereği gibi vakıf ola. Feleklerin nefis ve akıllarını müşahede kıla. Ondan alemin yaratıcısının bunca kainatı yaratmasından ve alemin cüzlerini zerre zerre an an değiştirip yetiştirmesinden işlerini temaşa ile isim ve sıfatlarına muttali olup ondan zatını tanımaya yol bula. Şu halde Rauf ve Rahim olan alemlerin Rabbi Hazretleri esirgemesinin olgunluğundan, inayetinin sonsuzluğundan, iç ve dış alemde ulvi ve sufli eşyadan her ne ki bu insan vücudunun dahi iç ve dışını o tavır ve tarz ile en güzel biçim üzere alemin numunesi olarak yaratmış ve tasvir etmiştir. Her ne vasıflar ile ki pak zatı sıfatlanmıştır.
Bu insan ruhu dahi o vasıflar ile sıfatlanmıştır. Nitekim alemi bütün cüzleriyle kendisine itaatli ve boyun eğici eylemiştir. Bunun gibi insan cinsini bütün uzuvlarıyla pak ruhuna itaatli ve boyun eğici eylemiştir. Ta ki bu insan kendi vücuduna bakıp azasının bileşiminden ve kuvvetlerinin düzeninden sufli ve ulvi alemde kolaylık üzere benzer ve alametlerini bulup kendini alemin numunesi bilsin. Kendi ruhunun cisminde olan türlü tasarruf ve tedbirlerinden Hak Teâlâ'nın alemde olan türlü tasarruf ve tesirlerini bulsun. Ondan fiillerine ve sıfatlarına vakıf olup pak zatına muhabbet ve ibadet kılsın. Onu tanıma saadetine erip ariflerden olsun. Arifler demişlerdir ki insan bedeni küçük alemdir. İnsan ruhu büyük alemdir. Zira ki her ne ki alemde yaratılmıştır, hepsinin benzeri insan vücudunda bulunmuştur. Şu halde insanın cisim ve canı bütün alemin nüshasıdır. İki alem tamamıyla insanda mevcut ve belirli bilinmiştir. Mesela bütün hissedilen cansızlara misal insan uzuvlarıdır. Bütün canlılara misal insan ahlakıdır. Dört mevsime misal insan dişleridir. Alet ve sanayiye misal insanın his ve kuvvetleridir. Berzah alemine misal insanın hatıra ve fikirleridir. Melekut alemine misal insanın gönül ve canıdır. Bu misal ve benzerliklerin ayrıntısı sınırsızdır. Bu kitaba değil, böyle yüz bin kitaba sığmaz. Ancak arifin kalbine sığar. Biz burada güneşten zerre, deryadan damla açıklarız. Ta ki bu insan büyük alem olduğunu öğrenip nefsi bilmeye burhan ola. Onunla Allah'ı tanıma kolay ola. Alemin nüshası olan insanın şerefli bedeni yer ve gökler mesabesindedir ki bu cihandır. Ay ve yıl mesabesindedir ki zamandır. Belde mesabesindedir ki mekandır. İnsan bedeninin yere bir benzerliği budur ki yerde dağlar olduğu gibi bedende de kemikler olur. Yerde ağaçlar ve bitkiler olduğu gibi bedende de saç ve uzuvlar olur. Bir benzerliği budur ki yerde iklimler ve kıtalar olduğu gibi bedende uzuvlar vardır. Yerde zelzele olduğu gibi bedende titreme ve aksırma vardır. Yer vadileri arasında akan nehirler var ise beden damarlarında akan kan vardır. Yerde değişik tatta kaynaklar varsa bedende de kulak akıntısı, gözyaşı ve burun akıntısı gibi değişik tatlarda kaynaklar vardır. Kulak akıntısının acı olduğuna hikmet budur ki insan uykuda iken kulağına yer haşereleri girmek istediğinde kulak akıntısının hissine ulaşıp geri dönsünler. O uyuyanın kulağına girmekle onu helak etmesinler.
Gözyaşı o yönden tuzludur ki gözün akı yağdandır. Yağ ise tuzsuz bozulur. Ta ki akı taze kalıp sürekli gözü aydınlık olsun. Burun karışımları onun için nahoştur ki onda olan koklama hissi güzel kokulardan kokulanıp lezzet alsın. Zira ki eşya zıtlarıyla bilinir. Ağız suyu onun için hoştur ki dilde olan tat alma kuvveti daima lezzette bulunsun. İnsan bedeninde bulunan ilahi hikmet sonsuz bilinmiştir. Burada ancak iki alem birbirine tatbike ve uyuma ihtimam olunmuştur. Nitekim dış alemde bulunan eşya, insan aleminde bulunan eşyaya numune bulunmuştur. Arifler demişlerdir ki, insan bedeninin göklere bir benzerliği budur ki, burçlar sahibi göğün on iki burcu olduğu gibi bedenin de dışından içine on iki yolu vardır. İki kulak, iki göz, iki burun deliği, ağız, iki meme, göbek ve iki abdest yolları. Bir benzerliği dahi budur ki feleklerde yedi gezegen olduğu gibi bedenin içinde de yedi asli uzuv vardır. Akciğer aya, mide utarite, böbrek zühreye, yürek güneşe, safra merihe, karaciğer müşteriye, dalak zuhale benzer bulunmuştur. Gökte birçok sabit yıldız olduğu gibi bedende de çok sinir vardır. Felekte yirmi sekiz meşhur menzil olduğu gibi bedende de yirmi sekiz his ve sayılan güçler vardır. Felekte üç yüz altmış derece olduğu gibi bedende de açıklanan üç yüz altmış kan damarı vardır. Külli ve cüzi feleklerin sabit ve gezegen yıldızların türlü tabi hareketleri olduğu gibi bedenin de bu tavır üzere türlü zorunlu ve ihtiyari hareketleri vardır. Felek dört unsuru kuşattığı gibi beden dahi dört karışımı kuşatmıştır ki safra ateş gibi kuru ve sıcaktır. Kan hava gibi sıcak ve rutubetlidir. Balgam su gibi rutubetli ve soğuktur. Siyah köpük toprak gibi soğuk ve kurudur. Dört unsurdan üç ana bileşim doğduğu gibi bedende de dört karışımdan uzuvlar doğmuştur. Gündüze misal insanın sürurudur. Geceye misal onun hüznüdür. Açık havaya misal yayılmasıdır. Buluta misal sıkılmasıdır. Gök gürültüsüne misal sesidir. Şimşeğe misal onun gülmesidir. Yağmura misal onun ağlamasıdır. Rüzgara misal onun nefesleridir. Oluşum ve bozuşuma misal kelamının lafızlarıdır. Gök kuşağına misal yay kaşıdır. Hilale misal kulağıdır. Dolunaya misal yuvarlak yüzüdür.
Gece karanlığına misal onun saçıdır. Sabaha misal onun alnıdır. Dış alemin bu insan aleminin açıklanan benzerliklerinden gayrı benzerliği çoktur. Lakin arife işaret yetmekle uzatmaya hacet yoktur. Arifler demişlerdir ki insan bedeninin ay ve yıla benzerliği budur ki bir senede dört mevsim olduğu gibi bedende de dört karışım vardır ki balgam ilkbahar gibi rutubetli ve soğuktur. Safra yaz gibi sıcak ve kurudur. Kan sonbahar gibi sıcak ve rutubetlidir. Siyah köpük kış gibi kuru ve soğuktur. Bir benzerliği dahi budur ki ilkbahara uygun çocukluk yaşıdır. Yaza benzer gençlik ve olgunluk yaşıdır. Sonbahara uygun duraklama yaşıdır. Kışa uygun ihtiyarlık yaşıdır. Bir benzerliği dahi budur ki bir senede on iki ay olduğu gibi bedende de on iki menfez vardır. Bir haftada yedi gün olduğu gibi bedende de yedi uzuv vardır. Bir senede üç yüz altmış gün olduğu gibi bedende de o sayıda kan damarı vardır. Bedenin şehre benzerliği budur ki şehre bir padişah olur. Sonra veziri, emniyet amiri, maliyecisi olur. Padişahın sarayı, memleketi, bineği, tebaası, hazinedarı, bekçileri, elçileri, casusları ve hakimleri olur. Şehir içinde sanatkarlar olur. Mesela mimar, yapı ustası, ekmekçi, tabip, kasap, kuyumcu vesaire olduğu gibi insan bedeninde de bütün bunların benzeri vardır ki insan ruhu alemin padişahıdır. Nazari akıl vezir-i azamdır. Gazap kuvveti emniyet amiridir. Şehvet kuvveti maliyecidir. Bu padişahın sarayı yürektedir. Memleketi bu bedendir. Bineği hayvani nefistir. Tebaası beden uzuvlarıdır. Hazinedarı tutma kuvvetidir. Bekçileri gözlerdir. Elçileri kulaklardır. Polisleri ellerdir. Casusları koku alma kuvvetidir. Hakimi tatma kuvvetidir. Bedende de sanayi erbabı vardır ki mimar ameli akıldır. Bina tabiattır. Marangoz çekme kuvvetidir. Değirmen dişlerdir. Ekmekçi sindirim kuvvetidir. Tabip ayırma kuvvetidir. Kasap şekil verme kuvvetidir. Kuyumcu büyütme kuvvetidir ki beden şehirlerine neşvü nema verip zengin eder. Çöpçü itme kuvvetidir ki beden şehrinden fazlalıkları itip çıkarır. Şehrin sair sanat erbabı benzerleri bedenin sair kuvvetleridir. Şimdi bu açıklamadan ortaya çıkan budur ki insan ruhu şehrin sultanıdır ve vücut ve bedene diri ve dost olan Allah'ın halifesi olmuştur.
Arifler demişlerdir ki, alemde insan ahlakı türlü hayvanların şekil ve suretlerinin benzer ve misalleri insan nefsinde de vardır ki hayvani kötü ahlaklardır. Mesela kibir sureti kaplana benzerdir. Tasallut sureti aslana benzerdir. Haset sureti kurda benzerdir. Nitekim Hazreti Yakup Aleyhisselam evladının Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a olan hasetlerinden ayrılık olayından önce rüyasında yedi kurt suretinde Yusuf Aleyhisselam'ın üzerine hamle ile hücum eder görmüştü. Onun için çocukları ona onu bizimle gönder dediklerinde onlara onu kurt yemesinden korkarım demesiyle bahane buyurmuştu. Şu halde gönülde gazap sureti köpektir. Hile sureti tilkidir. Gaflet sureti tavşandır. Ferce yönelik şehvet sureti eşektir. Arkadan yaklaşma sureti domuzdur. Midevi şehvetin sureti koyundur. Oburluk şehvetinin sureti inektir. Tama sureti karıncadır. Cimrilik sureti faredir. Kin sureti beyaz devedir. Vecdin sureti kırmızı devedir. Düşmanlık sureti yılandır. Ezanın sureti akreptir. Vesvese sureti sarı arıdır. Ve diğer ahlak suretleri sair hayvanların şekillerine benzerdir. Hatta kötü ahlaktan birine galip olan gönül rüyada kendini o surette olan hayvana dahi galip görür. Mesela ferce yönelik şehvete üstün gelen kimse rüyasında bile eşeğe binici olur. Eğer mağlup ise kendini eşeğin altında bulur. Diğer ahlaklar dahi bu kıyas ile malum olur. Çünkü insan toplayıcı berzah ve her şeyin ortaya çıktığı yerdir. Bu durumda bütün hayvan suretleri ve kainatın şekilleri insanın içinde ve dışında suret bulup şekillenmiştir. Gereğince meydana gelmiştir. Ahlakını güzelleştiren gönül ayna gibi safi olup her şeyi kendinde bulmuştur. Safi olmayan gönül uyku halinde rüya ile geçmiş ve gelecek işlerden haber almıştır. Ya misal ile veya tabir ile bilmiştir. Anlaşılması güç olan rüya bu manzume ile açık olmuştur. Gıdanın buharı beyne geldiğinde önce burun hislerine hail olur. Hayvani ruh o zaman ne de eder? Vücudun dışını bırakıp içine gider. O an burun hisleri muattal olur. Uyku halini cisim onunla bulur. Beynin hisleri kalbe indiğinde kalp o an ruhun içine döner. Kalbe işaretler ilham olur. Asıldan kalp muştular alır. Vasıtasız bulursa faydalıdır. Aynısı çıkarsa vakaadır. Kalp eğer vasıta ile haberdar olsa gördüğü düşten tabir olunur. O an gelir kalbe gördüğü rüya ona ya işaret veya müjdedir. Rüyada görülen şeyin Arapça isminin ilk harfi alınır. Ne ise o harflerle bilinir. Elif ululuğa işaret olur. Kadrinin yükseleceğine müjde olur. B ise cisim ve cana rahattır.
T ise hacetin elde edilmesidir. F ise düşman üzere yardımdır. Cim ise fırsat ve ganimettir. H ise izzet ve saadettir. H ise her murada kavuşmaktır. Dal ise zahmet ve meşakkattir. Zel ise mal, mülk ve devlettir. R ise devlete dalalettir. Z metin itikade kalbi yeder. Sin emin olmaya alamettir. Şın yaptığına nedamettir. Sad gam almaya müjdedir. Dad mal bulmaya işarettir. T ise düşmanı helak olacak demektir. Z ise kalbi hüzün ile dolacak. Ayn ise gönülde karışıklık bula. Gayn ise nefsine zulüm olur işi. F ise rütbesi yükselir. Kaf ise devlet ve malı bula. Kef ise kaybettiği sevinçli gelir. Lem ise o emin olur, hoş dem. Mim olursa muradını alacak. Nun ise hatırı melul olacak. Vav ise işleri kolay olur. He ise hüzün ile gözyaşı döker. Y ise taate muvaffak olur. Bu tabirler hep muhakkak olur.